Tamamdır. Teşekkür ediyorum abi.
Abdullah abi. Güzel havada diyor. Şuraya bir parça. Malum önümüzde 14 Şubat Sevgililer Günü var. Bütün dünya ülkelerine, Avrupa ve Balkan ülkelerinin Sevgililer Günü çiçeği Türkiye'den. Onlara çiçeklerimizle sevgilerimizi gönderiyoruz. İçinde bulunduğumuz bu kötü dönemde Covid-19 salgının yoğun olduğu, morallerin bozuk, huzursuz olduğumuz bir dönemde İnşallah ülkemizden giden bu güzel çiçeklerle insanlar mutlu olacak. Herkes sevdiğine, sevgilisine bizim çiçeklerimizi ulaştıracak. Yaklaşık ülkemizden Sevgililer Günü'ne özel 70 milyon dallık bir sevkiyat planladık ve şu an başladı. Bunun karşılığı olarak da ülkemize 7 milyon dolar civarında bir döviz girdisi olacak. Mutluyuz, gururluyuz. Dünyaya açılan çiçeklerimizle, dünya vazolarını süsleyen çiçeklerimizle ülkemizden ve Antalya'mızdan gitmesinden mutluyuz. Başta karanfil, gerbera ve diğer çeşitlerimiz gidiyor. Ama ana kalemimiz karanfil. Buradan da başta Hollanda, İngiltere, Romanya ve Balkan ülkeleri olmak üzere Avrupa'nın değişik ülkelerine, Balkan değişik ülkelerine kesme çiçeklerimizi gönderiyoruz. 20 Ocak verilerine göre değerlendirirsek sektörümüzü, geçen yılın aynı dönemine göre %20'lik bir büyümeyle bu yıla başladık. Mutluyuz, gururluyuz. Çünkü biz üreteniz. Üretmek istiyoruz, üreteceğiz.
Kaçı tamamlandı?
Şu an sevkiyatın ortalarındayız. Nasip olursa sevkiyatımızı Şubat'ın ilk haftasında ulaşım noktalarımıza teslim etmiş olacağız ve buralardan da son tüketicilere ulaşmak için iç pazarda dağılım yapılacak. Biz ülkemizden şu an çıkışların %50'si %60'ını yapmış durumdayız. Bunların yancıklarını alalım. Bunlar 8 Mart keselim bu çiçekleri. Bunların yancıklarını alalım. Kes. O bu yok 20 gün. Zaten bunu orada alıyorsun. Burada alıyorsun, orada çabuk çabuk yap. Hemen.
Tamam, bir de şöyle yakın plan alayım.
14 Şubat Sevgililer Günü için yine en çok kırmızı karanfil tercih edildi. Türkiye'den Avrupalı sevgililer için 70 milyon dal çiçek gönderildi. İşte bu sevkiyatın ekonomik karşılığı ise 7 milyon dolar.